www.sanliurfagazetesi.com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Nasıl başarılarınız oldu hocam?
Sayın Şeyimiz Ekim Bilek Güreşi Milli Takım Antrenörü.
Milli takımda hocası.
Evet, milli takım 2008'den beri milli takım antrenörü yapıyorum. Çoğu ülkeye gittik. Allah razı olsun sen.
Kadron milli takım hocalığında mı?
İşte milli takım hocalığında yalnız işte kısmetse Urfa'daki il müdürlüğüne yani antrenör olarak, bilek güreşi antrenör olarak geçmek için başvuru yaptım. 3 tane <laughs> Sayın Valim de çok işte ama maşallah.
Ciddi mi?
Geçen
Yapabiliriz yani.
Kula gözüne kestirdi beni.
2 haftalık
Sen yapıyor musun?
Yok, gazetecimiz, kızımız, evet.
Sen gaz. Sen?
milli sporcumuz geçen yayın yapmıştı.
Sadece bilek güreşi mi yapıyorsunuz?
Evet.
Güreş, boks, başka bir şey yok.
Beden eğitimi öğrencisi.
Beden eğitimi okuyorum.
Ha?
Beden eğitimi spor yüksekokulu'ndayım.
Burada okuyorsun.
Pardon.
Dünya şampiyonu.
De bilek güreşinde dünya şampiyonu. Kaç kilo?
Üç kez Avrupa şampiyonluğu, iki kez dünya ikinciliği Sayın Valim.
Şu anda durum ne?
Şu anda bu sene iki siklet üstünde yarışmak zorunda kaldım biraz. Kilo sıkıntısı yaşadık. Brezilya Dünya Şampiyonası'nda ben bir sakatlık yaşadım Sayın Valim. Bir 4-5 aylık bir nadas döneminden sonra yeni yeni toparlanmaya başladık. Ama buna rağmen yaşım Sayın Valim 38.
Yaş kaç?
Altın madalya olmana gelecek. Rabbim nasip ederse bizim de sözümüz şöyle. Bu Avrupa Şampiyonası'nda çok iddialı olduğumuzu söyleyemeyiz. Yani ilk üç belki. Ama Rabbim nasip.
Litvanya'da mı?
Evet. Ama Eylül ayında
Arasında da dereceye girdiler. Bilecik'te yapıldı benim memleketimde.
O iddialı ya. Beni gözüne kestirdiğine göre. Memleket nere?
Efendim benim hocam.
Memleket nere? Ha?
Şanlıurfa merkez.
Merkezlisin sen.
Evet.
Sen? Hep Urfa mı? Peki çocuklar.
Bir hatıra fotoğrafı.
Başarı diliyorum.
Hatıra fotoğrafı.
Gelin.
Teşekkür ederim.
Gel. Yani ciddi ciddi çekecek elim ha.
Bunlar gençler çok fenalar.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet. Urfa'da
Hadi bakalım.
2 hafta görüşmek üzere saygılar.
belediye.
Sağ ol. Allah yardımcın olsun.
İnşallah elimizde Sağ olun.
Böyle güzel. İnşallah. Hadi bakalım. Başarılar, başarılar, başarılar.